Tamamen tehlike. Korku diye bir şey aklınıza gelmiyor. Bir an önce gitmek istiyorsun. Acaba ne oluyor orada? Çocuk mu, bir yaşlı mı, bir insan mı? Yangın var yani, ihbar almışsınız. Ya nasıl diyeyim? Her olay ayrı bir karakter. Yani basmakalıp bir şey değil yani. Hepsi farklı farklı. Saniyenin önemi var. Bunu itfaiyecilerin hepsi bilir zaten. Yatağında yatması bile tedirgin hep. Ben şahsen öyleyim yani. Hele böyle kurak zamanlarda yani ip üstünde yani sanki uyuyormuşsun bir gözün açık yani. Bu iş böyle. Havadan, karadan her türlü müdahale şekilleri var tabii. Sadece suyla değil de yanmayı önlemek için yanacak şeyi önünden çekmek. Ya da önünü karşı ateşe ateşle öyle de olabiliyor. İşte önüne greyderler falan gördüğünüz gibi öyle de çalışılıyor. Bunlar kademe kademe hava, rüzgar vesaire hesap ediliyor. Bu şekilde müdahale edilebiliyor. O anda korku diye bir şey aklınıza gelmiyor. Siz olay yerine gidip bir an önce, hatta yolda giderken şu setler var mesela. Ya diyorsun bu setler filan. Yani bir an önce gitmek istiyorsun. Siz başka korku diye o aklınıza gelmiyor. Acaba ne oluyor orada? Bir çocuk mu, bir yaşlı mı, bir insan mı? Yangın var yani, ihbar almışsınız. Bir önce oraya gidip durumu değerlendirip hemen müdahale etmek. Bir olay bu yani. Hiç korku diye öyle bir şey aklınıza gelmiyor. Olay yerinde vatandaş diyor işte kaskını tak filan. Yani sen dalmışsın gidiyorsun yani. Öyle bir şey aklınızda değil. Duruma göre katlı binalarda işte alttan, üst çatıdan, yani yukarılardan o zaman merdiven geliyor. Merdivenle alıyor. Mesela bir sefer bina yanıyor, alttan çıkarıl çıkarılamıyor. Yaşlılar bilhassa yandaki binanın çatısına, işte oradan da merdivenle aşağıya, merdiven aracının sepetine alıp bu şekilde alabiliyoruz. Bambaşka bir duygu yani ve biz geldiğimiz zaman çok çok mutlu oluyorlar. Sade görünmemiz bile onlara bir şey teşkil ediyor. Emniyet teşkil ediyor ve mutlu oluyor ve zaten gereğini yapıyoruz, alıyoruz yani. Kurtuluyor tabii. Hayvan kurtarma oluyor. Mesela batmış oluyor hayvan, işte onu çıkartıyoruz. Bir yere sıkışmış oluyor, ona da müdahale ediyoruz. Bir gün böyle artık susuzluktan derileri dökülecek hale gelmiş hayvan. Büyükbaş hayvan. Gittik onu aldık. Tabii ki bu mutluluk veriyor insana. Tamamen tehlike. Başımıza yanık ağaç dal parçası düşebiliyor. Ormanda ilerlerken diken yırtabiliyor. İşte çok dikkat ediyoruz. Yani işte çatılarda, baca yangınlarında, işte kışın bilhassa oluyor bu baca yangınları. E, buzlanma oluyor. Kayıp düşebiliyoruz. Düşme tehlikesi atlattık tabii bayağı. Bunu göze almazsan zaten bu iş yapılamaz. Olamaz yani. Bisikletim var kapının önünde. Çünkü motosikletle, otomobille koşarak denedim. İstasyona en çabuk hangisiyle geliyorum diye. otuz beş saniye, bir, bir buçuk dakika azami buradan çıkabiliyorum. Bu şekilde hesap ettim ve o şekilde gelip aracımı alıp olayı varsa burada arkadaşlar, gene gönüllüler var, iki arkadaş daha var. Onlarla beraber ya da onlar da yoksa ben yalnız olay yerine intikal ediyorum. Aracımda köpük yapabiliyorum olayın durumuna göre, hani yangının durumuna göre e, köpük yapabiliyorum. İşte su işleyebiliyorum.
kırk metre kadar hortum var. Zaten bana destek, ben e, takip cihazı var. Anonsumu yapıyorum. Olay yerine gittiğim zaman bilgilendiriyorum. Yeterli olacaksam devam ediyorum. Diyorum e, yeterli oluyorum, olabilirim. Olamazsam da onu da bildiriyorum. Desteğe geliyorlar. Gençlere de bunu tavsiye ediyorum. Gelip öğrensinler. Biz de daha evvel eğitim gördük, ders gördük. yüz beş saat eğitim aldık, ders aldık. Uygulamalı, hatta işte yangın kurtarma, işte tüp kullanma vesaire vesaire hepsinin bütün dersleri aldık. Yoksa işte kalp krizi olur vesaire olay esnasında bunlara da müdahale ediyoruz. Ambulans gelene kadar. sekiz yıl falan oldu işte iki bin on üçten beri devam ediyor. Sağlığımız el verdiği sürece de devam edeceğiz inşallah. Vatanımız için zerre kadar bir hizmet olan oluyorsa Allah ondan razı olsun diyorum. Allah yardımcıları olsun. Güç kuvvet versin cümlesine.